I love you. Oh my God, I love you. Oh my God.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün özetine hoş geldiniz. Baştan söyleyeyim, BTS'in başarılarını çekemeyenler videoyu izlemeyi burada bıraksınlar. Sadece ARMY'ler kalsın. Size dünkü videoda Hobi'nin Paris Moda Haftası'nın baş kahramanı olduğunu söylemiştim. Sadece Louis Vuitton defilesi için gitmedi oraya. Birçok markadan özel davetiye almış. Bugün de Hermes defilesine katıldı. Tam bir moda ikonu olduğunu biz zaten yıllardır söylüyorduk. Şu endama, şu havaya bakın. Kıyafeti acayip yakışmış. Genelde markaların belirlediği kıyafetleri giyer sanatçılar ama Dior'un global yüzü olan Jimin de dahil üyeler ne giyeceklerine kendileri karar veriyorlarmış. Bangtan bireysel elçilik kabul etmeden önce moda endüstrisinden bir kişi markaların BTS'in kendi kıyafetlerini giymeyi seçmesini ummaktan başka bir şey yapamayacağını iddia etmiş. Sanatçı var seçilir, sanatçı var seçer. Geçmişte BTS hangi markadan giyinse o çok büyük diye övünen markalar heyecan ve gururla paylaşırdı bunları. Görünen köy kılavuz istemez demişler. Bakınız bireysel hareket etmeye başlayınca herkes bir BTS üyesi kapma yarışına girmiş. Elçilik olmasa bile en azından defilelerinde görünmelerine bile razılar. Hobi'nin henüz resmi bir elçiliği duyurulmadı. Ancak bir Louis Vuitton yetkilisi daha fazlası için beklemede kalın demiş. Yani yakında gelir haber. Big Hit'in açıklamasına göre de bütün üyeler birkaç markanın elçisi seçilmiş ve işbirliği yapmış. Program dahilinde hepsini açıklayacaklarmış. Jin de var mı yok mu bilmiyorum ama BTS bu, sağı solu belli olmaz. Yavaş yavaş diğer üyelerden de elçilik haberleri alacağız. Yıllardır peşlerinden koşan markaların hangileri üyeler tarafından seçilip başarılı oldu merak ediyorum. Hani geçen konuştuk ya, JK ve Calvin Klein gelirse ben biterim diye. Kendinizi hazırlayın. Ruhuma bir Fatiha okumanızı bekliyorum. Çünkü bir diğer korkum olan Namjoon şüpheli davranıyor. Bugün profilini gri yaptı. Yetmedi, açıklama kısmına Eternity yazmış. İpucu peşinde koşan ARMY de Namjoon'un Calvin Klein işbirliği için bir ipucu verdiğini düşünüyor ki bu çok olası. Nitekim Indigo'nun fotoğraf çekimlerindeki fotoğrafçı da Instagram profil fotoğrafını gri yapmış. Yandık adoslar. Son zamanlarda çok kas yapmıştı. Cıbıl cıbıl çıkarsa kamera karşısına ben cidden kalp krizi geçiririm. Bu tek değil bir de. Geçen size bahsetmiştim Bottega Veneta'dan Namjoon ile işbirliği olabilir diye. Marka Bangtan üyelerinden biriyle anlaşma için görüşüyormuş. En uygun kişi Namjoon. Zaten son zamanlarda sürekli bu markanın parçalarını taşıyordu. Çocuğu takibe de almışlar. Oradaki birkaç yetkilinin ve markanın profili de gri. Markaların Bangtan yarışını izlemek çok zevkli. Bir de JK'in profili Jungkook geliyor diye çevriliyor. Ancak adı hep böyle yazılıyordu. Büyük ihtimal bir çeviri hatası var. Ama zaten yakında JK'den de haber gelecek. Birazcık beklememiz gerek.
Bugün Jimin Weverse'den paylaşım yaptı. Moda haftasına katılmak için Paris'e gittiğini, canlandırıcı bir deneyim olduğunu yazmış. Hobi Hyung'u yanında olduğu için daha az gergin hissetmiş. Oraya gelen ARMY'leri görünce de çok mutlu olmuş. Ayrıca bize verdiği yayın açma sözünü de unutmamış. Alacağız o canlı yayını yani. Hobi abisi ise bir yandan moda haftasına damga vururken bir yandan da tatlış kardeşiyle geziyor Paris'i. Hobi'yi daha çok göreceğiz bu defilelerde. Gelecek hayli yoğun geçecek. Resmi bildirileri sabırsızlıkla bekliyorum. Ayrıca videoyu bitirmeden önce söylemek istediğim bir şey var. Burada BTS haberleri veriyorum ve abartmadan olan şeyi söylüyorum. Buraya gelip ama hayır öyle değil, zaten bu marka şöyle iyiydi, şöyle zirvedeydi deyip durmayın. Bunları ben değil, sektör konuşuyor. İstediğiniz kadar inkar edin. Bütün markalar BTS'in peşindeydi. Şimdi de bu gücün parçası olmak için birbirleriyle yarışıyorlar. Eğer buradaki başarı ve rekorlar sizi rahatsız ediyorsa sizi tatmin edecek başka kanallar bulun. Burada BTS gerçeklerinden başka bir şey yok. Yorumlarda buluşalım iyikilerim. Sizi morluyorum.